Haftanın dördüncü gün finaliyle karşınızdayız. Dördüncü gün temizliğimizi güler yüzlü yarışmacımız Tuğçe ile yaptık. Tuğçe henüz üç senelik evli. Evde bol bol kabak yemeği yaptığını söyledi. Temizlik yaparken güldük, eğlendik. Kirli bir ev çıktı mı Tuğçe sana?
Evet.
Kirli bir ev çıktı, uğraştın. Bu hafta ilk defa birinde vitrin çıktı. Bir değil, iki değil, üç tane vitrin. İçi de dolu.
Dolu.
Arkadaşların vitrinlerin için temizlemeni beklediler.
Evet.
Kimisi ise duvarı yıkamanı, silmeni bekledi.
Evet.
Ona rağmen tüm temizliği tamamladın.
Tamamladım.
Peki şimdi yorumları almaya geldi sıra. Ne hissediyorsun?
Alalım. Neyi?
Ne hissediyorsun? Hazır mısın?
Ha, hazırım tabii ki de.
Heyecanlı mısın? kırk yıllık televizyona çıkmış gibi sakinlik var <laughs> kadının üstünde. Peki yorumları alacağım. Bakalım haklı ya da haksız eleştiri yapan var mı? Fatma'dan başlamak istiyorum. Fatma dedi ki...
Ne dedi?
Ne, ne o ne?
Bir yazı gösteriyor.
Ben göremiyorum buradan. Ne gösteriyor halka?
Bir şeyi unuttun da onu hatırlatıyorum.
Ne?
Neyi unuttun kız? Ben göremiyorum. Ne o? Oo, yedi beni. Öldürdü beni. Ben onu nasıl unuttum? Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Aynı zamanda anneannemin doğum günü.
Benim de.
Senin de mi doğum günün?
Aa.
Anneannem beni öldürecek. Ben onu bölüm içinde hiç kutlamadım. O zaman sizden bir şey rica ediyorum. Hani ben hep sizin akrabanıza selam yolluyorum ya. üç, iki, bir dediğimde iyi ki doğdun Gül Hanım der miyiz? üç, iki, bir. İyi ki doğdun Gül Hanım. İyi ki doğdun Gül Hanım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gül Hanım.
Bugün benim de doğum günüm, yirmi dokuz Ekim.
Evet Aylin, o zaman bir Aylin ablama da alalım. İyi ki doğdun Aylin, iyi ki doğdun Aylin, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Aylin. Nice yaşlarınız olsun.
Teşekkür ederim.
Ana, Allah canını almasın.
Sağlıklı, huzurlu.
<laughs> Anneanneciğim buradan sana kucak dolu sevgiler, selamlar hep aklımdaydı ama gün içinde temizlik telaşından Tuğçe'den dolayı unuttum. yetmiş üç yaşına bastı. Tabii ona sorarsanız hala altmış üç, hiç atlamıyor ama. Kucak dolu sevgiler, selamlar. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Seni beni kesin öldürecek eve gidince. Evet, Fatma'dan devam ediyorum. Fatma dedi ki, evi gezdi gördü temizliğini. Tuğçe dedi temizlikten anlamıyor. Benden dedi temizlik hakkında öğrenecek çok şey var. Tuğçe, Fatma neden sana temizlik öğretmeye kalktı?
Soralım.
Soralım Fatma'ya.
Kadir Bey salona ilk girdiğimizde örümcekleri almamıştı. Yani yukarıdan başlamamıştı. İkincisi e, evi süpürüyordu. E, süpürmeye girmişti. Koltukları galiba süpürmüştü. Camı siliyordu ama camı mesela e, sprey sıkıp bekletmemişti. E, şeyi de aynen, peteği de aynen öyle. Mesela bir orayı siliyordu, bir orayı siliyordu, bir oraya. Bir plansız çalışıyordu.
Plansız mı çalıştı?
Ama şeydi, e, çerçevelerde, peteklerde de böyle kalıcı bir yağ yoktu. Toz vardı. E, ben de onu gördüğüm için bezle çık
Yok, ben onu bekle...
Yok, ben beklerdim ki o aktif köpüğü sıkıp bekletseydin evi süpürürken en azından o yumuşardı.
Sen çıkacağını düşündüm, öyle de oldu.
Peki Fatma, temizlik sonunda temiz olmuş mu petekler, camlar?
Ama yumuşayacak bir şey yoktu ki.
Ee, Kadir Bey lekeler var.
Hala lekeler var.
Ha, lekeler var.
Şurada bir sarı lekeleri diyordur. On, onlar da bant lekesi.
Ama çok önemli değil. Onlara ben takılmadım yani.
Yani bariz büyük ne gördün ki bu kızın temizlikten anla...
Cama ben tak... Ha, hiç.
Peki senden ne öğrenmesi gerekiyor? Onu bir söyle bize.
Öğretmen. Ya bezi tutuşunu ben beğenmedim açıkçası.
Şimdi bez tutmasını senden öğrenecek.
Evet.
Başka?
Plan programına.
Plan programı senden öğrenecek.
Evet. Onu. O kadar, başka da başka da bir şey yok.
E beni atın dışarı.
<laughs> Yani bu kız temizlikten anlamıyorsa burada ne işi var? Yani Fatma bu ikisini senden öğrenmesi mi gerekiyor?
Belki belki şeyden e, ötürü Kadir Bey zaten temizliğine güvenmese bu yarışmada olmazdı ama şöyle hani eli ayağı belki şaşmış olabilir.
Peki güvendiği temizliğini sana kanıtlayabildi mi?
E, yok, kanıtlayamadı.
Çok ayıp. Söz almak istiyorum. E, burası gerçekten ilk girildiğinde hem karışık, hem pis, hem böcekli bir evdi.
Tabii buyur Fatma.
E, yok hayır, burada hani seninki benimki değil de hani bu evi bu saatte ve ben yapıyorum sonuçta.
Benimki kadar değildir böcek. Yok yani
Olmuş ya da olmamış. Hani bu bez sıkma öğretmekle ben sanmıyorum ki hallolsun bir şey.
hayır, bana bana sordular, ben e, sorularının cevabını
Hı hı.
Peki
verdim yani.
Ya tabii.
mutfağa geleceğim Fatma.
E, mutfakta mesela Kadir Bey'in e, yazmıştım hatta, bakayım şöyle bir.
Mutfakta ne gibi eksikler var?
Ay bugün hepsi katip olmuş başıma.
Evet, öğretmensin diye hepsi sana oynuyor.
E, mutfak e, mut, mutfak dolaplarını silmişti.
Dördüncü gün ya.
Bir dolabında yağ lekesi vardı. E, evet, ocağı doğru düzgün temizleyememişti Kadir Bey.
Unutmuş muyum ki onu?
O evet, arındıramamıştı o
Doğru düzgün temizleyemiyor.
Bir tanesi büyük göz, herhalde artık orada kaç kez yemek yapıldı.
büyük gözünün. Altı da ama aynıydı. Altı da aynıydı. Altına değdiğinde o, evet, ocağın altı.
Ocağın altı mı? Sildim aslında orayı, orayı da sildim ama.
Ak, demek ki aktı yani. O artık ilaç falan sıktıysan demek ki aktı. Kombi borusunda yağlar vardı, o altındaki yağlar. Ama heh, yok, alt kısmı orasını yapmıştı.
Ha, alt kısmı, üstü değil, alt kısmı.
Kombinin yüzünü falan da güzelce silmişti ama alt e, olan o artık sıcak su değildi Kadir Bey.
Peki Fatma, Tuğçe'nin eli hızlı mıydı sence? Peki Fa
Ha, bir şeyler eksik kalsaydı gerçekten derdim hani yavaş kalmış ve bitirememiş.
Mutfak dolaplarını falan yapmıştı, içlerini, üstünü falan da baktım. Güzel, gayet güzel olmuştu ama mutfak dolabını, yani mutfak e, camını silememişti. Buzdolabını da ellemişsin, onu da gördük.
Hı hı.
E, şey neydi ondan? Mesela orada bir tane plastik dolap vardı, ona hiç dokunmamışsın.
onu ellemesini bekler miydin?
Yani beklerdim.
Yetiştirebilir miydi onu?
Yani eğer yeti dakikası olsaydı beklerdim onu.
Bak eğer benim de evimde sizin gibi üç dört koltuk, bir tane iki tane boş ünite olsaydı gerçekten girerdim.
Ama mutfakta bunları söyleyeceğim Kadir Bey.
Peki Fatma, vitrin için ne diyorsun? Mesela vitrinlere...
Vitrin içinde şöyle, ben zaten girdiğimde de söyledim. Vitrinin tozunun alınmasını beklerdim. Yani içinin dışının, ama yıkanmasını beklemezdim.
Onu da yaptım.
He, koltukları mesela beklerdim senden.
Peki Fatma, bunları yıkaması senin için artı bir puan mı? Nasıl dün Aylin abla senin koltuklarında beklemiyorum dedi.
Evet.
Ama sen dedin ki ben bu koltukları sen beklemesen de çıkardım. Puanına yansıyacak mı dedik.
Ya Kadir Bey zaten gümüşlüğün falan e, camın doğru düzgün silememiş. Lekeler hala duruyor gördüğünüz gibi.
Yani yıkasa da camı silemediği için puan vermeyeceğim diyorsun.
Yani aynen işte, yok puanla alakası yok da yani lekeli olan yerler var mesela. Koltukları mesela silmemişti.
Ama bak vitrinlere gir diyorsun. Okey girdim, yıkadım.
Yok ben girmeni bekliyorum de.
Hayır mesela yok girdim ya şimdi.
Ha, tamam konuş.
Ama şimdi ben onu yapacağım, koltukları yapacağım. E, mutfakla banyoyu kim yapacak?
Ama sen bak e, iki tane büfeye galiba bir tanesini iyi yapmışsın. Diğerini baştan sağma olmuş, öbürküsüne hiç dokunmamışsın.
İki tane. Onun ya e, içi çok doluydu.
İşte bak ben sana sayayım, sen dinle. Haklı sebeplerim var çünkü.
Peki daha sayma Fatma, şunu soracağım. Sen dedin ya Tuğçe benden temizlik öğrensin diye.
Ya evet.
Peki Aylin abla da diyor ki Fatma kimden öğrenecek diyor temizlik.
Ben ya ben zaten yedi sekiz senedir ki ev temizliklerine gidiyorum Kadir Bey. Kimseden öğrenmeme gerek yok. Benim zaten bizde bizde bir laf vardır, at ahurdan çıkar diye.
Yeterli olarak temizlik bilgim var.
Benim annem zaten çok temiz titiz bir insandı. Biz çocukluğumuzdan öyle büyüdük. Benim annem üç tane kız çocuğu büyütmüş. Deterjanlı kovası ortadaymış mesela.
Ama bizim evlerimizle bu evlerin hiçbiri bir değil.
Ya ondan alakası yok. Tabii şu an büyüme şartlarımızı falan tartışmıyoruz.
Mesela Tuğçe'nin annesi de Tuğçe'yi asla iş yapmadan sokağa salmıyormuş. Bu evi silip süpürmeden hiçbir yere gidemez.
Ya, ya herkesin alabildiği kadar. Benim kapas...
Tuğçe alamamış mı?
Kadir Bey. <laughs> Yani
Dediğin cümleler oraya çıkıyor, ben ne
Cevap vereyim.
hayır ben yani artık demek kimi bir şey söyleyeceğim.
yapayım? Sen ne dedin? Atahırdan çıkar dedin.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Temizliği bir insan içinden geliyorsa yapabilir. Temizliği yani içinden o kadar geliyor demek.
Tuğçe'nin içinden geliyor mu? Az geliyor.
Yani
Peki Fatma, senden puanlarını alacağım. Tuğçe, senin içinden az mı geliyor temizlik?
Böyle bir eve az geldiğini ben hiç düşünmüyorum. Gerçekten ev çok kötüydü.
ben eğer yorum yaparsam altını doldururum. Dolduramayacağım şeyi zaten söylemem. Ben sana bu salona girdiğimde beklentilerimi de söyledim. Zaten dört saatte yarışıyoruz yani.
Peki bakalım Fatma, Fatma altını doldurarak kaç puan verecek? Buyur Fatma.
Doldur Fatma.
Doldurayım Kadir Bey.
Evet, Fatma bugünkü ilk puanı veriyor. Bakalım Fatma vitrinleri temizleyen Tuğçe'ye kaç puan verecek? Buyur Fatma.
İki puan Kadir Bey. Yani şimdi doğrusunu söylemek lazım. Bunun hiç bak şeyle falan alakası yok.
Ama tamam, verdim puanı, ben konuşayım.
Tamam sen konuş.
Teşekkür ederim.
Zaten puanın altının, yani yorum yaptın zaten puandan önce.
Yani aynen.
Ya şimdi şöyle dört saatte bu ev gerçekten ikiyi hiç hak etmiyor.
Ama
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben de dördü hak etmiyordum.
Böyle bir ev dört saat.
Benimki de dörtlük bir ev gerçekten değildi. Tuğçe Hanım'ın yaptığı temizlik de ortada. Benim yaptığım temizlik de ortada. Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.